Arkadaşlar, bir Abdullah Hoca'yla Kimyaya Doğru dersinde daha sizlerle birlikteyiz. Şimdi değerli arkadaşlar, en son entalpilerden, entalpi hesaplamalarından bahsediyorduk. Bazen bu entalpi tepkimenin gerçekleştiği şekilde de ifade edilebilir. Mesela bir yanma tepkimesindeki entalpi molar yanma entalpisi. Molar yanma entalpisi demek 1 mol madde yanınca gerçekleşen ısı değişimi demektir. Tamam mı arkadaşlar? Niye gerçekleşen ısı değişimi dedim? Çünkü azotun yanması endotermikte hatırlarsanız. Bir diğeri örneğin nötralleşme entalpisi. Asit baz tepkimelerinde tuz ve su açığa çıktığında nötralleşme gerçekleşiyordu hatırlarsanız. 1 mol asit ya da 1 mol baz nötralleştiğinde açığa çıkan enerjiye molar nötralleşme entalpisi adını veriyoruz. Çözünme entalpisi yine çözünürken aynı şeylere bakın. Erime entalpisi bir katı erirken gerçekleşen ısı değişimi. Donma entalpisi donarken gerçekleşen ısı değişimi şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, burada bir örneğimiz var. Örneğin diyor ki 5,6 gram C2H4 gazı yakıldığında 200 kilokalori ısı açığa çıkıyor. C2H4'ün yanma entalpisi nedir? Arkadaşlar C2H4'ü yaktığım zaman karbondioksit ve su açığa çıkar değil mi? Şu şekilde tepkimemiz şu. Ne kadarmış? 5,6 gram. Önce bunun neyini bulacağız arkadaşlar? Kaç mol olduğunu bulacağım. 24, 28 eması 0,2 mol. Yani ne oldu? 0,2 mol C2H4 yandığında 200 kilokalori ısı açığa çıktı. Bana ne diyor arkadaşlar? Molar yanma entalpisi. Yani 1 molü yanınca ne kadar ısı açığa çıkar demek istiyor. Bakın, molar yanma entalpisi demek 1 molü yanınca açığa çıkan ısı demek. 5 katı 5 katı 1000 kilokalori ısı açığa çıkar diyorum. Eğer bana şöyle bana bu kadar ısı açığa çıkar dememiş. Bak ne demiş? Molar yanma entalpisi nedir demiş. O yüzden delta H'ım nedir? Eksi 1000 kilokalori derim. Çünkü neden? Bana ne kadar ısı açığa çıkmış dememiş. Şıklarda hem artı 1000 hem eksi 1000 olur arkadaşlar. Burada eğer ki ne kadar ısı açığa çıktı deseydi cevap artı 1000'di. Ama bana entalpi değişimi nedir dediği için cevabımız eksi 1000 olarak ifade ediyoruz.
Şimdi bir diğer örneğimize geçelim arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi bir asit baz tepkimesi var ve bu asit baz tepkimesi gerçekleştiğinde 80 kilokalori ısı çıkmış açığa. Şimdi diyor ki 200 mililitre HCl çözeltisi yeterli miktarda potasyum hidroksit çözeltisiyle karıştırıldığında 9.6 kilokalori ısı açığa çıkıyor. HCl'nin molar derişimi nedir diyor. Şimdi bu sefer molaritesini sormuş HCl'nin. Şimdi değerli arkadaşlarım dikkat edin. 1 mol HCl nötralleşince ne kadar ısı açığa çıkıyor? 80 kilokalori ısı açığa çıkıyor. Ama ne kadar ısı açığa çıkmış? 9,6 kilokalori ısı açığa çıkmış. O zaman kaç mol HCl kullanılmıştır değerli arkadaşlar? Ne yapacağım? 9.6 bölü 80'den bölelim 9.6'yı 80'e şurada. 80'e 0.1 80 16 2 0.12 mol HCl kullanılmış demek ki arkadaşlar. Peki bana ne soruyor? Molaritesini soruyor. Molarite eşittir N bölü V diyorum. Molarite eşittir 0.12 bölü hacmimiz 200 mililitre yani 0.2 litre mol litre ve molaritesi ne olur arkadaşlarım? 0,6 molar olur. Şimdi gelelim tepkime ısılarının toplanabilirliği yani Hess yasasına. Değerli arkadaşlar, ürünler eksi girenler şeklinde delta H hesaplanabileceği gibi birden fazla tepkimeden yararlanarak delta H hesaplaması da yine yapılabilir. Şimdi değerli arkadaşlarım, örneğin burada biz delta H için demiştik hatırlarsanız madde miktarına bağlıdır demiştik. Yani bir tepkime ters çevrilirse delta H işaret değiştirir. Bu şu demek sevgili arkadaşlarım, endotermik olan bir tepkimeyi ters çevirdiğimde egzotermik, egzotermik olan bir tepkimeyi ters çevirdiğimde endotermiktir. Daha sonra bir tepkime herhangi bir katsayı ile çarpılırsa delta H da bu sayı ile çarpılır.
Miktara bağlı demiştik hatırlıyorsanız. Yani 1 molden 200 kilokalori ısı açığa çıkıyorsa 2 molden 400 kilokalori ısı açığa çıkacaktır. Yani madde miktarına bağlıydı. Bir diğeri tepkimeler toplanırsa delta H'lar ne yapılır? Toplanır arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Şimdi bana diyor ki standart koşullarda iki tane tepkime vermiş. Birinci tepkime, ikinci tepkime. Bu tepkimelere göre şu tepkimenin delta H'ı nedir diyor. Şimdi birinci tepkimemizin delta H'ını öncelikle yazalım arkadaşlarım. Artı 80 dediği için yani ısı çıkmış. 80 kilokalori diyoruz. Bunun delta H'ı nedir? Eksi 40 kilokaloridir. Şimdi değerli arkadaşlar bu işlemi yapmanın çok basit bir yolu var. O da şu. Şimdi toplam denklemden hareket ediyoruz sevgili arkadaşlar. Toplam denklemde C2H2 nerede var? Birinci tepkimede var. Başka bir yerde var mı? Yok. Birinci tepkimede girenlerde. Burada da girenlerde. O zaman bunu herhangi bir çeviri yapmıyorum. Kat sayısı 1, kat sayısı 1. O yüzden birinci tepkimeyi aynen yazıyorum arkadaşlar. Ve bunun delta H'ı eşittir eksi 80 diyorum. Ve bu tepkimeye artık işlem yaptım. Yanına bir işaret koyuyorum. Bu tepkimeye bir daha işlem yapmayacağım. H2 nerede var? Hem burada var hem burada var. Bir sonrakine geçelim. C2H6 nerede? İkinci tepkimede. Ürünlerde, ürünlerde. Evet aynen. Ama bunun katsayısı 1, bununki 2. O zaman ikinci tepkimeyi ne yapmam lazım? 2'ye bölmem lazım. Bölelim arkadaşlar. C2H4 artı H2 C2H6. Delta H 2'ye böldüğüm için ne oldu? Eksi 20 oldu. Ha burada C2H6'ya bakmadan da yapabilirdik. Nasıl? Birinci tepkimede hidrojenimiz 1 mol H2. Toplamda 2 mol H2. O zaman şundan şunu toplarsam 3 yapar. Bunu 2'ye bölmem gerekiyor da yine diyebilirdim arkadaşlar. Şimdi bu iki tepkimemizi toplayalım. Dikkat edin, şunlar birbirini götürecek. C2H2 artı 2H2 C2H6. Elde ettik mi arkadaşlar bize sorduğunu? Evet, elde ettik. O zaman delta H'ı ne olur? Eksi 100 kilokalori olarak buluruz değerli arkadaşlar. Şimdi bir diğer örneğimize geçelim. Yine buna benzer bir örneğimiz. Şöyle ki 3 tane tepkime vermiş. Bu 3 tepkimeden yararlanarak şu toplam tepkimenin delta H'ını bulun. Yani her seferinde şu soruda olduğu gibi tek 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 yazmaya gerek yok arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Direkt buradan gideceğim. CS2. Nerede? Birinci tepkimede. Başka bir yerde var mı? Ama bunu mutlaka kontrol edin, tamam mı? Başka yerde var mı yok mu? Ona göre işlem yapmamız gerekiyor çünkü. Yok. Kat sayısı 1. Kat sayısı 1. O zaman bunu aynen alıyorum. Yani eksi 62. Başka bir işlem yapmıyorum. Sonra geçiyorum oksijene. Oksijen hem burada var hem burada var. Bunlara da hiç işlem yapmamışım. O yüzden bunu hop pas geçiyorum bir diğerine. Karbondioksit nerede var arkadaşlar? İkinci tepkimede. Ürünlerde, ürünlerde. Kat sayı 1, kat sayı 1. Bunu da aynen alıyorum o zaman. Eksi 360. Sonra kükürt dioksite geçiyorum. SO2 nerede var? Üçüncüde. Burada girenlerde, burada ürünlerde. O zaman bunu ne yapmam lazım? Bir ters çevirmem lazım. Ama aynı zamanda başında kaç var? 2 var, burada 1 var. O zaman bunu ters çevirip 2 ile çarpmam gerekiyor. 2 çarpı 278 ama eksi olacak arkadaşlar. Ve bunların hepsini topladığım zaman ne olur? Sonucu bulmuş olurum. Çarpalım. 2 kere 8 16, 14 bir de elde 15, 2 kere 4 5, 360, 62. Topluyorum. 8, 11, 17, elde var 1, 4, 9. Bunun delta H'ı ne oldu arkadaşlarım? Eksi 978 olarak bulduk. Gördüğünüz gibi yukarıdaki örnekteki gibi tek tek yazmadım. Direkt sorunun üzerinde yaptım. Ama her işlemi yaparken tepkimeleri birbiriyle kontrol etmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili geçen yıl çıkmış bir soru var. Bu soruyu inceleyelim arkadaşlar. Size soruda her zaman toplam tepkimeyi vermeyebilir. Mesela diyor ki arkadaşlarım, 2019 AYT sorusu bu. Aşağıdaki tepkimelere göre karbondioksit gazının standart oluşum entalpisi nedir diyor. Standart oluşum entalpisi ne demekti? 1 mol oluşacak, elementlerinden oluşacak, elementleri bu koşullarda en kararlı halde olacak demiştik. Yani bana şunu sormakla şunu soruyor aslında. Karbon katı artı oksijen gaz, karbondioksit gaz. Bunun delta H'ı nedir diyor. Bak tekrar ediyorum. Karbondioksitin standart oluşum entalpisi nedir dediğinde Elementlerinden oluşacak. Bakınız karbon oda koşullarında grafit halindedir. Yani katı haldedir. Ve bu şekilde denklemi yazdık. Şimdi bu denklemde şu iki tepkimeden yararlanarak bu tepkimenin delta H'ını bulacağım. Karbon katı. Başlıyorum arkadaşlar. Nerede var? Birinci tepkimede. Birinci tepkimede nerede? Girenlerde. O zaman başka bir yerde de olmadığı için birinciyi aynen alıyorum. Yani eksi 110,5. Sonra oksijene bakıyorum. Oksijen hem burada hem burada var. Karbondioksite geçelim arkadaşlar. Burada ürünlerde, burada girenlerde bunu katsayısı 1, 1. Herhangi bir şeyle çarpmıyorum. Ve bunu ne yapmam gerekiyor? Ters çevirmem gerekiyor arkadaşlar. Eksi 283. Ve ikisini topladığım zaman 5, 3, 9, 3. Yani bunun delta H'ı ne oldu? Eksi 393,5 olarak bulduk. Gördüğünüz gibi AYT'de ne kadar basit bir soru sormuşlar. Ama burada şu bilgiyi bilmek gerekiyor. Neyi arkadaşlar? Standart oluşum entalpisi 1 mol oluşacak. Elementlerinden oluşacak ve elementleri bu koşullarda en kararlı halde olacak. Şimdi değerli arkadaşlar, bağ enerjileriyle delta H hesaplaması aslında bu müfredatımızda yeni çıkarıldı. İşin gerçeği. Bu yazmamın sebebi şu sadece. İşte öğrenci kardeşlerimiz soru kaynaklarına baktıklarında bu tip sorularla karşılaşıyor. Hocam sen bunu niye anlatmadın? Bak bu kitapta şu tip sorular var gibi sızlanmalarla, şikayetlerle karşılaşıyoruz. Onun için ama size tavsiyem buna çalışmanıza gerek bile yok. Çünkü müfredatta yok arkadaşlar. Ama ben yine de anlatacağım. Bağ enerjisi, endotermik ve egzotermik tepkimelerde şunu söylemiştik. Bağ kopması ısı alır, yani endotermik olaydır. Bağ oluşması ısı verir, yani egzotermik olaydır diye söylemiştik hatırlıyorsanız. İşte arkadaşlar bir tepkimenin delta H'ı bağ enerjileriyle şöyle bulunur. Toplam kopan bağ enerjileri eksi toplam oluşan bağ enerjileri olarak buluruz. Yani kopan bağlardan oluşan bağları bulacağız. Çıkaracağız ve sonucu bulacağız. Şimdi bir örnek yazalım. Genelde soruyu böyle vermez zaten. Hani bunu açık şeklini verir ama kapalı şekilde de verse siz bunu açmayı bileceksiniz arkadaşlar. Karbon 4 bağ yapar. 2 karbon var, 2 hidrojen, 4 hidrojen var. Şöyle.
Ve gördüğünüz gibi karbon 1, 2, 3 bağ yapmış. Şuraya bir ikili bağ koydum. Sonra hidrojen tekli bağ yapar. Karbon, hidrojen, hidrojen şeklinde yazdım. Değil mi arkadaşlar? Şimdi diyeceğim ki kopan bağlar eksi oluşan bağlar. Delta H eşittir. Kopan bağlarım kimler? Girenlerdekiler. 1, 2, 3, 4. 4 çarpı CH bağı artı 1 çarpı CC ikili bağı artı hidrojen hidrojen bağından ne yapacağım arkadaşlar? Ürünlerdeki bağlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 çarpı CH bağı artı 1 çarpı CC bağını çıkaracağım. Şimdi bağları yerine yazalım arkadaşlarım. CH bağımız 400, ikili bağ 600, hidrojen bağımız 430, CH bağımız yine 400 demiştik, CC bağımız 380. Şimdi burada dikkat edin. Şu bağlar birbiriyle özdeş. O yüzden arkadaşlar bunları çarpıp tekrardan çıkarmamıza hiç gerek yok. Bakın burada 4CH'den 6CH'yi çıkardığım zaman ne olur? 2CH bağı kalır. Şimdi yazıyorum işlemimizi. 600 430 daha ne yapar? 1030 mu yapar arkadaşlar? Eksi 2 kere 400 800 artı 380. 800 ile 380'i toplarsam 1180 mi yapar? 1180 değil mi? 1030'u da çıkarırsam ne olur arkadaşlarım? 0, 5, 1. Yani delta H'ımız eksi 150 olarak buluruz değerli arkadaşlar. Burada şöyle bir örnek vermiş arkadaşlarım. Bu sefer tepkimemizi vermiş. Diyor ki 0,2 mol XY3 oluşurken 5 kilokalori ısı açığa çıkıyor. Buna göre X üçlü bağının enerjisi nedir? Şimdi burada bana şunu veriyor aslında. X 3 bağ yapar ha demek istiyor. Y, Y, Y bağı bak tekli vermiş. 3 çarpı Y, Y bağı. Burası nedir arkadaşlarım? Şöyledir bakın burada. Y, Y, Y. Kaç tane var? 2 tane var. Bana ne diyor? 0,2 mol XY3 oluşurken 5 kilokalori ısı açığa çıkıyor diyor. Ama dikkat edin burada XY3 ne kadar oluşmuş? 2 mol oluşmuş. Ve hemen diyeceğim ki 0,2 mol XY3 oluşurken 5 kilokalori ısı açığa çıkarsa 2 mol oluşurken ne kadar çıkar? 10 katı 10 katı 50 kilokalori ısı çıkar. Yani delta H'ım kaçtır? Eksi 50'dir arkadaşlar. Şimdi delta H kopan bağlar eksi oluşan bağlar demedik mi? Kopan bağlar üçlü bağ artı 3 çarpı YY bağından neyi çıkaracağım? XY bağı 1, 2, 3. Başında da 2 var. 6 çarpı XY bağı oldu bakın. Tamam mı gençler? Delta H'ımı biliyorum kaç? Eksi 50 eşittir. XX bağını bilmiyorum. X diyorum. YY bağım kaç? 100. XY bağım kaç? 90. Ne diyorum? X artı 300 eksi 6 kere 9 54 540. Eksi 50 eşittir. X eksi 240. X eşittir. Buradan ne olur arkadaşlarım? Diğer tarafa artı olarak geçer. 190 olarak buluruz. Geçelim son iki örneğimize arkadaşlar. Diyor ki yandaki grafik kükürt artı kükürt trioksit 3 kükürt dioksit tepkimesine veriyor. Tepkime endotermik midir, egzotermik midir diyor. Şimdi arkadaşlarım bakınız. Şurası girenlerdi değil mi? Ünitemizin başında anlatmıştık. Şurası ise ürünler olarak ifade etmiştik. Değil mi gençler? Delta H'ı yazalım. Ürün eksi giren değil miydi? Ürün eksi giren. Ürünümüz kaç? Eksi 210 eksi eksi 190. Buradan delta H'ım kaç çıkar? Eksi 20 çıkar. Eksi 20 çıktığı için tepkimemiz egzotermiktir diyoruz. 1 mol SO3 gazı harcanınca ne kadar ısı çıkar? Şimdi arkadaşlar SO3 üzerinden gidelim demiş bize. Ne kadar SO3 harcanmış? 2 mol. 2 molden ne çıkmış? 2 mol SO3'te 20 çıkarsa 1 molde ne çıkar? 10 kilokalori ısı çıkar diyoruz. Gelelim bir sonraki sorumuza. Bu son sorumuz arkadaşlar. Diyor ki yandaki diyagrama göre şu tepkimenin delta H'ı nedir diyor. Arkadaşlarım öncelikle ben bu tepkimeni yazayım. Diyagramın tepkimesini. 2XY gaz artı Y2 gaz 2XY2 gaz değil mi? Bunun delta H'ını bulalım mı arkadaşlar? Ürün eksi giren, ürünler 60. 60 eksi 14'ten kaç çıkar arkadaşlarım? 46 kilo kalori buldum. Şimdi bana şu tepkimeyi soruyor. Bu tepkime ile bu tepkime arasında bir ilişki kurmam gerekiyor arkadaşlar. Dikkat edecek olursak X, Y2 burada ürünlerde, burada girenlerde. Kat sayısı 2, kat sayısı 1. Ne yapılmış bu tepkime? Ters çevrilmiş, 2'ye bölünmüş. Değil mi? Ters çevirirsem eksi 46, 2'ye bölersem eksi 23 olarak buluruz.